Bu video Bybit sponsorluğunda hazırlanmıştır. Ciddi kripto yatırımcıları için en iyi ticaret platformudur. Bu platformda dört fiyat düzenini ücretsiz olarak kullanabilirsiniz ve platformu test etmek için dört bin yüz elli dolara kadar yatırma bonusu var. Bybit'i ziyaret etmek için videonun altındaki bağlantıyı ziyaret edin. Videoya hızlıca başlayalım. Bu videoda size yüksek doğruluğa sahip ve son derece karlı yeni bir gösterge stratejisi göstereceğim. Böylece hemen uygulayabilirsiniz. Kullanacağımız farklı göstergeleri göstereceğim. Bundan sonra alım-satım ticareti için birden fazla örneğe bakacağız. Ve ayrıca bazı yanlış sinyalleri ve bunlardan nasıl uzak duracağımızı göstereceğim. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Böylece arada paylaşacağım ipuçlarını ve püf noktalarını kaçırmazsınız. Sorumluluk reddi. Bu videodaki hiçbir şey finansal tavsiye değildir. Verilen tüm bilgiler sadece eğitim amaçlıdır. Şimdi bunu aradan çıkardığımıza göre doğrudan stratejiye geçelim. Bu yüzden tradingview nokta com'dayız ve bu strateji için Bitcoin grafiğini kullanacağım. Bu strateji Forex, hisse senetleri ve kripto üzerine çalışıyor. Böylece bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz. Burada görebileceğiniz gibi bir saatlik bir zaman dilimi ve normal mumlar kullanacağız. Şimdi bu strateji için kullanacağımız göstergeleri ekleyelim. Biz üç gösterge kullanacağız. Ekleyeceğimiz ilk gösterge Didi Endeksi'dir. Didi Endeksi döviz piyasasında işlem yapmak için tasarlanmış osilatör tabanlı bir teknik göstergedir. Trend piyasalarda işlem yapmak ve piyasa dönüşlerini belirlemek için güçlü bir göstergedir. Ekleyeceğimiz ikinci gösterge Kijun Sen, Erwin Beckens tarafından. Kijun Sen son yirmi altı dönemin orta nokta fiyatıdır ve bu nedenle kısa ve orta vadeli fiyat momentumunun bir göstergesidir. Gösterge trendin değerlendirilmesine yardımcı olur ve ticaret fırsatlarını belirlemek için de yararlı olabilir. Şimdi ekleyeceğimiz üçüncü ve son gösterge göreceli oynaklıktır. Verified tarafından. Bu gösterge piyasa yönünü belirlemek için tanımlanmış bir geri dönüş dönemi ağırlığındaki fiyat değişikliklerinin standart sapmasını ölçer. Şimdi bu göstergeleri optimize edeceğiz. Her şeyden önce Kijun Sen ayarlarında ve burada periyodu yirmi altıdan otuza değiştireceğiz. Ve rengi kırmızıdan değiştirip biraz daha belirgin hale getireceğiz. Şimdi bu Didi endeksindeki ayarları yapalım. Böylece girdilerde kısa uzunluğu yedi, orta uzunluğu on beş ve uzun uzunluğu otuz olarak değiştireceğiz. Ve bundan sonra volatilite göstergemizde bazı küçük ayarlamalar yapacağız. Tarz olarak bu üç filtreden kurtulacağız. İşte başlıyoruz. Şimdi sistemimiz hazır olduğuna göre strateji için kurallara girelim. Öncelikle bir alım satım işlemi için kuralları açıklayacağım. Bir numara, fiyat hareketi burada olduğu gibi Kijun Sen göstergesinin üzerinde olmalıdır.
iki numara Didi endeksimizden bir çarpı işaretine sahip olmamız gerekiyor. Böylece bu yeşil çizgi bu kırmızı çizginin üzerinden geçiyor ve bu yeşil daire tarafından onaylanıyor. Ve son olarak piyasada yeterli yükseliş oynaklığına sahip olmamız gerekiyor. Bu nedenle bu yeşil histogramın hareketli ortalamayı ve bu filtreyi kırması gerekiyor. Bu üç koşulu yerine getirdikten sonra devam edeceğiz ve uzun bir pozisyon alacağız. Ve zararı durdurmak için onu son dalgalanmada düşük tutacağız ve riskin bir buçuk katını hedefleyeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine bastığınızdan emin olun. Ve daha harika stratejiler için kanalıma abone olun. Şimdi uzun bir ticaret için birden fazla örneğe göz atacağız. Burada fiyatın Kijun-sen çizgisinin üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Ve ayrıca burada Didi göstergesi tarafından yeşil bir daire var. Ve burada görebileceğiniz gibi yeterli yükseliş oynaklığımız var. Burada hareketli ortalamayı ve filtreyi aşan yeşil bir histogramımız var. Yani burada bu mumun sonunda uzun bir ticarete gireceğiz ve stop loss'umuzu son dalgalanmanın en düşük seviyesinde tutacağız ve bir ila bir buçuk risk ödül oranıyla birlikte. Burada karlı bir ticaretimizin olduğunu görebilirsiniz. Burada da fiyat Kijun-sen çizgisinin üzerinde ve ayrıca burada Didi göstergesi tarafından yeşil bir daire var. Ve burada hareketli ortalamayı ve filtreyi aşan yeşil bir histogramımız var. Yani burada bu mumun sonuna uzun bir ticarete gireceğiz ve stop loss'umuzu son dalgalanmanın en düşük seviyesinde tutacağız ve bir ila bir buçuk risk ödül oranıyla tam burada kar elde etmiş olacağız. Bu arada platformu test etmek için dört bin yüz elli dolara kadar ücretsiz başarısızlık bonusundan yararlanmak için Bybit'e bir göz atmayı unutmayın. Ben de bu platformu yıllardır günlük olarak kullanıyorum ve çok memnunum. Bu videonun altındaki bağlantı aracılığıyla Bybit'i ziyaret edebilirsiniz. Şimdi bu strateji için kısa bir ticaretin kurallarını açıklayacağım. bir numara, fiyat hareketi burada olduğu gibi Kijun-sen göstergesinin altında olmalıdır. iki numara, Didi endeksimizden bir çarpı işaretine sahip olmamız gerekiyor. Böylece bu kırmızı çizgi bu yeşil çizginin üzerinden geçiyor ve bu kırmızı daire tarafından onaylanıyor. Ve son olarak piyasada yeterli düşüş oynaklığına sahip olmamız gerekiyor. Bu nedenle bu kırmızı histogramın hareketli ortalamayı ve bu filtreyi kırması gerekiyor. Bu üç koşulu karşıladıktan sonra devam edeceğiz ve kısa bir pozisyon alacağız. Ve zararı durdurmak için onu son dalgalanmanın en yüksek seviyesinde tutacağız ve riskin bir buçuk katını hedefleyeceğiz. Şimdi kısa bir ticaret için birden fazla örneğe göz atacağız. Burada fiyatın Kijun-sen çizgisinin altında olduğunu görebiliyoruz. Ve ayrıca burada Didi göstergesi tarafından kırmızı bir daire var ve burada görebileceğimiz gibi yeterli düşüş oynaklığımız var. Burada hareketli ortalamayı ve filtreyi kıran kırmızı bir histogramımız var. Yani burada mumun sonunda kısa ticarete gireceğiz ve stop loss'umuzu son dalgalanmada yüksek tutacağız ve bir ila bir buçuk risk ödül oranıyla burada karlı bir ticaretimizin olduğunu görebilirsiniz.
Burada da fiyatın Kijun Sen çizgisinin altında olduğunu görebiliyoruz ve ayrıca burada Didi göstergesi tarafından kırmızı bir daire var. Ve burada hareketli ortalamayı ve filtreyi aşan kırmızı bir histogramımız var. Bu yüzden burada bu mumun sonunda kısa bir ticarete gireceğiz ve zarar durdurma oranımızı son dalgalanmanın en yüksek seviyesinde tutacağız ve bir ila bir buçuk risk ödül oranıyla burada yine bir karlı ticaretimizin olduğunu görebilirsiniz. Bu stratejinin iyi bir potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum. Ancak yanlış sinyallerin farkında olmalısınız ve bunu yapmanın yolu ticarete girmeden önce tüm kuralların yerine getirilip getirilmediğini dikkatlice görmek ve ancak bundan sonra ticarete girmektir. Burada Didi göstergesinin yeşil bir işaret verdiğini ve fiyatın Kijun Sen göstergesinin üzerinde olduğunu görebiliriz. Ancak bu yeşil histogramın hareketli ortalamayı ve bu filtreyi kırması gerektiğinden burada yükseliş oynaklığımız yok. Bize yükseliş ivmesi işareti vermek için. Bu yüzden bir alım satım işlemi için buna girmeyeceğiz. Benzer şekilde burada fiyat hareketi Kijun Sen çizgisinin altında ve Didi göstergesi yeşil alanın üzerinden geçerken bize burada kırmızı bir işaret veriyor. Ancak yine burada düşüş oynaklığımız yok. Bu yüzden dikkatli olun ve yalnızca tüm bu kurallar tamamen işaretlendiğinde ticarete girin. Bunu kesinlikle elli dakika veya hatta beş dakikalık bir grafik gibi daha düşük bir zaman diliminde kullanabilirsiniz. Ancak yüksek spread ve ücretlerin farkında olun. Bu yüzden genel olarak bu sistemin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve kesinlikle geriye dönük test etmeyi ve farklı pazarlarda ileriye dönük test etmeyi düşünmelisiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulduysanız beğen düğmesini parçalayın. Ve ayrıca bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız kanala abone olun. Ve bir sonrakinde görüşmek üzere.